Küçük bir ailenin büyük mücadelesi. Geçtiğimiz Noel, eşimle birlikte dokuz yaşındaki oğlumuzun Noel Baba'dan gelen hediyelerinden birini İngiltere merkezli bir spor perakende şirketinden satın aldık. Bu şirketin İrlanda'da da birçok mağazası var. Aldığımız ürün, topa vurup size geri dönmesini sağlayan, bir çeşit tramboline benzeyen bir futbol antrenman aleti. Ürünü şirketin İrlanda'daki internet sitesinden sipariş ettik ve fazla düşünmedik. Birkaç gün sonra kahverengi üniformalı bir kargo şirketinden, bir ürün için gümrük ücreti ödemeniz gerektiğine dair bir bildirim aldık. Çocuklar için birçok şey satın aldığımızdan, başta ne olduğunu tam anlamadık ve dolandırıcılık olabileceğini düşündük. Bu nedenle eşime şirketi arayıp ürünü hangi kargo şirketinin gönderdiğini öğrenmesini söyledim. Yapılan araştırma sonucunda, ürünün İngiltere'den yerel bir taşıyıcı aracılığıyla bize gönderildiği ortaya çıktı. Eşimle ben engellilik maaşı alıyoruz ve sabit bir gelirle geçindiğimiz için Noel zamanı yaklaşık elli euro gibi bir ek ücret oldukça zorlayıcıydı. Bu yüzden eşime ücreti ödemesini, geri kalanıyla ilgileneceğimi söyledim. İlk gün şirketi aradım ve yirmi dakikadan fazla beklememe rağmen bir yöneticiyle görüşemedim. Üç kez aramama rağmen geri dönüş yapılmadı. İkinci günde benzer şekilde geçti. Üçüncü gün sabrım tükenmeye başlamıştı. Müşteri temsilcisine, İrlanda tüketici hakları yasalarına göre ek ücretlerin en geç ödeme ekranında belirtilmesi gerektiğini, ancak bu işlemin hiçbir aşamasında böyle bir bilgilendirme yapılmadığını söyledim. Bu durumu kolayca kanıtlayabileceğimi, ürünü sepete ekleyip ödeme ekranına kadar giderek aynı sonucu tekrar görebileceğimi söyledim. Temsilci umursamaz bir tavırla yirmilik bir hediye çeki teklif etti ve ekledi, İngiltere dışına gönderilen ürünlerde gümrük ücreti olabileceğini müşterilerimize bildiriyoruz. Part birin sonu beğendiyseniz kanalımızdan devamını izleyebilirsiniz.